Yaz tatili için hem yerli hem yabancı turistlerin sıklıkla tercih ettiği Fethiye, ağaçların yeşil rengi ve denizin birbirinden farklı mavi tonları ile misafirlerine tatil dışında harika bir görsel şölen sunmaktadır. Sahip olduğu doğal güzelliklerin yanı sıra çeşitli etkinliklerle unutulmayacak anlara ev sahipliği yapan Fethiye'de gerçekleştirebileceğiniz birçok farklı aktivite bulunmaktadır. Doğanın içinde sakince yürüyüş yapabileceğiniz gibi Babadağ'ın zirvesinden Ölüdeniz'e doğru süzülebilir, sualtı dünyasını keşfedebilir, tekne turları ile denize açılabilir veya Kelebekler Vadisi'nde çadır kurabilirsiniz. Bu videomuzda Fethiye'de yapabileceğiniz çeşitli aktiviteleri ve bu aktivitelerin güncel fiyatlarını sizler için derledik. Fethiye'de tatil yapacak misafirlerin videomuzu sonuna kadar izlemesini tavsiye ediyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Türkiye'de yamaç paraşütü denilince akla ilk gelen konumlardan birisi olan Babadağ, Fethiye sınırları içerisinde bulunmaktadır. Babadağ'ın eteklerinde yamaç paraşütüyle süzülmek Fethiye'de yapılabilecek en keyifli aktiviteler arasında yer almaktadır. Ölüdeniz'in enfes lagün manzarası ve Babadağ'ın yeşil ağaçlarının oluşturduğu harika görüntüyü havada süzülürken seyretmek tatilinizi unutulmaz kılacaktır. Yazın bin yedi yüz, kışın ise bin iki yüz metre yükseklikten kalkışın yapıldığı yamaç paraşütünde hava durumuna bağlı olarak değişmekle birlikte ortalama uçuş süresi otuz dakikadır. Ayrıca atlayış pistine ulaşmak için yaklaşık kırk beş dakika süren araçla yolculuk sırasında Babadağ Milli Parkı'nın içerisinde kıvrımlı yollardan dağa tırmanırken ormanın güzelliği görülebilmektedir. Uçuş esnasında pilotun yapmış olduğu akrobasi hareketleriyle kalbinizin ritmi hızlanmakta ve bu keyfe bir de adrenalin katılmaktadır. Bu harika aktivitenin fiyatı yüz elli dolar civarında değişmekle birlikte uçuş esnasında çekilmiş olduğunuz video ve fotoğraflar için ise ek bir ücret talep edilmektedir. Unutulmayacak bir Fethiye tatili için yamaç paraşütünü mutlaka deneyimlemenizi tavsiye ediyoruz. Fethiye'ye gelenlerin mutlaka görmesi gereken yerlerden birisi olan Ölüdeniz, iki bin altı yılında dünyanın en güzel kumsalı seçilmiş olup neredeyse bir göl gibi durgundur. Buna rağmen yoğun kaynak suyu çıkışları, kaynak sularının oluşturduğu tuz farkı ve gelgit etkisiyle sürekli sirkülasyona uğramaktadır. Burada ayrıca Babadağ'dan kalkış yapan yamaç paraşütleri için iniş pisti bulunmaktadır. Dolayısıyla deniz keyfinden sonra şezlongunuzda güneşin tadını çıkarırken yamaç paraşütünün esintisi size yaşadığınız heyecan dolu anları hatırlatmaktadır. Muhteşem manzarası ve deniziyle birlikte dünyanın en popüler plajlarından birisi olan Ölüdeniz, bir tatil beldesinde arayacağınız her şeye sahiptir. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Milli Park olarak ilan edilen Ölüdeniz, ayrıca dünyanın en iyi beş plajı arasında yer almakta Ve bu plajda çeşitli su ve doğa sporları da gerçekleştirilebilmektedir. Ayrıca burası güvenli ve temiz olmasından ötürü Uluslararası Çevre Eğitim Vakfı tarafından Mavi Bayrak Ödülü'ne layık görülen plajlar arasında yer almaktadır. Ölüdeniz sahip olduğu bu güzelliklerin yanı sıra restoranlar ve yerel mağazalarla yaz tatili severlerin mutlaka görmesi gereken önemli bir turizm noktasıdır. üç yüz elli metre yüksekliğe ulaşan sarp kayalıklarla çevrili Kelebekler Vadisi, Türkiye'nin eşsiz vadileri arasında yer almakta olup muhteşem güzelliği ile ziyaretçilerine eşsiz bir deneyim yaşatmaktadır. Doğanın zenginlikleriyle dolu olan Kelebekler Vadisi'nde bir şelale bulunmakta ve burada yaşayan seksenden fazla kelebek türü bu vadiye adını vermektedir. Dünya Mirasını Koruma Vakfı tarafından korunması gereken yüz dağdan birisi olan Babadağ'ın eteklerinde yer alan bu koya ulaşım genellikle tekneler aracılığıyla gerçekleştirilmektedir. Masmavi bir deniz, bembeyaz bir kumsal ve yeşil ağaçlarla sık sık fotoğraflanan Kelebekler Vadisi'nde çeşitli aktiviteler mevcuttur. Bunlar arasında denizde yüzerek vakit geçirmenin yanı sıra doğa yürüyüşüne çıkarak çeşitli kelebekleri görme fırsatı yakalayabilir veya vadide bulunan eğlence mekanlarında müzik eşliğinde eğlenilebilmektedir. Burada konaklamak isteyen misafirler için bungalov veya taş evler bulunmakta olup isteyenler çadır kurarak da geceyi geçirebilmektedir. Fethiye'nin tertemiz denizinde yaşayan canlıları görmek isterseniz sualtı dalışı tam size göre. Sabah saatlerinde tekne seyahatiyle başlayan sualtı dalışında önce kısa bir eğitim alınmakta ve daha sonra uzman dalgıçlarla birlikte sualtı dünyasını keşfe çıkılmaktadır. Tüplü dalış sırasında denizde yaşayan birçok canlıyı görme fırsatına sahip olurken burada balıklarla fotoğraf ve video çekimiyle de yaşadığınız bu anı ölümsüzleştirmek mümkündür. Yüzme bilmeyen misafirlerin de yapabileceği bu aktivitede beş metre derinliğe kadar dalış yapma imkanı bulunmaktadır. Kimi turlarda denizin dibinde ekmeklerle balıkları beslerken bu anlarda çekilmiş olduğunuz fotoğraf ve videolar dönüşte ek ücret karşılığında satın alınmaktadır. Günübirlik bu aktivitede kişi başı ücret iki bin yirmi iki yılı için yaklaşık beş yüz T L civarlarında değişmekte olup tüplü dalış yapmak istemeyen misafirler için yalnızca tekne turu ücreti üç yüz elli T L bandında değişiklik göstermektedir. Fethiye'ye gelen yerli ve yabancı misafirlerin yapabilecekleri aktiviteler arasında deniz severler için on iki adalar turu bulunmaktadır. Bu turda günün erken saatlerinde Fethiye Limanı'ndan tekneler kalkmakta ve farklı adalar ziyaret edilmektedir. Akşama kadar süren on iki adalar turunda verilen zaman aralıklarında denizin tadını çıkarabileceğiniz gibi yemek yeme, güneşlenme, su sporları veya adalarda yürüyüş yapma imkanı da bulunmaktadır. Turu düzenleyen firmalara ve hava durumuna göre ziyaret edilen adalarda değişiklikler yapılmaktadır. Yaz aylarında çok fazla ziyaret edilen ve gizli güzellik olarak bilinen Göcek Adası on iki ada turu sırasında görülebilecek adalar arasında yer almaktadır. Bir diğer ada olan Tavşan Adası'nda şanslı misafirler ziyaretleri esnasında tavşanları görmektedir.
Yassıcaada'nın serin sularında hem yüzme bilmeyenler hem de çocuklar çok keyifli vakit geçirmektedir. Kızıl renkli taşların bulunduğu Kızılada'da ise eşsiz deniz manzarası bulunmaktadır. Bunun gibi farklı adalara yolculuğun yapıldığı on iki ada turunda yolculuk esnasında teknelerle yapılan eğlenceli aktiviteler ve gün boyu çekilmiş olduğunuz fotoğraflar da bu turun diğer güzellikleri arasında yer almaktadır. iki bin yirmi iki yılı için kişi başı üç yüz elli T L gibi ücretlerle yapılabilen bu tur, deniz severlerin değerlendirebilecekleri bir aktivite olacaktır. Fethiye'ye oldukça yakın olması ve sahip olduğu kilometrelerce uzunluğundaki plajı ile sakin ve güvenilir bir deniz keyfi için Çalış Plajı misafirlerini beklemektedir. Çalış Plajı ince çakıl ve kumlardan oluşması sebebiyle oldukça berrak bir denize sahiptir. Sakin bir gün geçirmek için denizde yüzdükten sonra şezlongda kitap okumak veya güneşlenmek plaj severler için iyi birer alternatiftir. Ayrıca gün batımına doğru çıkılacak bir yürüyüşle deniz üzerinde oluşan kırmızı tonlarındaki eşsiz manzaraya karşı fotoğraf çekilmek tatilinize renk katacaktır. Daha hareketli tatil severler için yaz aylarında birçok aktivitenin yapıldığı Çalış Plajı'nda farklı su sporlarını deneyimlemek mümkündür. Yılın belirli dönemlerinde karetta karettaların yumurtalarını bırakmak için uğradığı bu plajın sonunda farklı kuş türlerinin yaşadığı doğal bir park bulunmaktadır. Doğa ile iç içe olan ve Fethiye'ye yakın olmasıyla birçok otel, restoran ve mağazanın bulunduğu Çalış Plajı yaz tatilinde keyifli vakit geçirmek isteyen misafirlerini beklemektedir. Fethiye'de yapılacak aktivitelerden her ne kadar bahsetsek de burası bir turizm cenneti olması nedeniyle yapılacak daha birçok farklı etkinlik bulunmaktadır. Daha önce Fethiye'de tatilini yapmış takipçilerimiz önerilerini bizlerle yorumlar kısmında paylaşabilirler. Bu içeriğin hazırlanması aşamasında faydalanmış olduğumuz kaynaklara açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Yeni içeriklerden haberdar olmak ve bizi desteklemek için kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenebilirsiniz. Gelecek videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Esen kalın.